Ya bu arada kadro ben şey yapacaktım. Dybala alacağımı söyledim ama Dybala'yı haftaya almaya karar verdim. O yüzden Dybala'yı haftaya alacağım için e, kadroda ufak bir değişiklik yaptım. O da Tonali yerine Kessié kartını yaptım. E, bu kart biz oynamış mıydık şeyde? Biz bunu denemedik değil mi? Biz bu kartı denemedik. Hayır, biz bu kartı denemedik. Şunu söyleyeceğim. Ben bir tane ikon paketi açtım. İrem'le açtık beraber yayın dışı. Çarpıya basıyorsun. Bas ve ondan sonra bekle. Bas. Tamam, şimdi bekle, kartlar gelecek. Şimdi kartlar geldi. Ee, üçüncü kartın, üçüncü kartın pa- pace kaç? İlki kaç özelliği? Pace yazan.
seksen.
seksen dokuz. Şutu kaç? Shot, shooting'i seksen altı. Defansı kaç? Def, defansı kırk bir.
Evet. Üçüncüyü söylüyorum tamam.
Evet. Ee, ülkesi ne? Biliyor musun? Tanıdığım bir ülke mi yoksa?
Fransa.
Fransa. Üçüncü?
B.
Nedved.
Evet.
Ay iğrenç. Ortadakine kaldık.
Tamam.
Son adam. Şimdi fiziği kaç sağ alttaki?
Sor bakalım. Hı, doksan üç.
Oo kardeşim bodyci benim gibi. Defansı?
elli dört.
Aa bu çok kötü gelecek. Driblingi doksan beş driblingi.
Evet.
Driblingi doksan beş.
Evet.
Şutu kaç? Sallıyorsun değil mi?
Hayır.
Pace'i kaç?
doksan bir.
No! Kanta olamaz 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 ya. Olamaz ya.
Nasıl yani?
Abi olamaz ya. Bu kart bak already owned diyor. Bende var diyor bu kart. Ama ne yazık ki gelen adam yine tanıdığımız bir isim. Cantona geldi. Team of the Season Messi, Team of the Year'la değiştirdim. Aradaki fiyat farkı az olduğu için e, bana böyle çok şey gelmedi. Team of the Year deneyeceğim yine tekrardan. Çok bir fiyat farkı yok dediğim gibi. yüz iki yüz k falan vardı. Bu kart bak ben aldığımda ben iki üçe almıştım. dört milyona satabilirdim bak. dört milyona satabilirdim ama tutmayı tercih ettim. Ee, güvendim ya, oynayacağım yani. O yüzden hala kârdayız. O yüzden sıkıntı yok. Bayağı kârdayız hala. dört milyonu kadar gördü. Benim aslında oyun stilime uyan bir kart değil. Boyu çok uzun, driblingi güzel ama bacak boyu uzun olduğu için birazcık yani Talisca gibi, anladın mı? Bir Messi ya da Mbappe değil. Ee, kuşkulandıran herif Acuna. sekiz kimya hakimi çok iyi. Defans hattı çok iyi. Vieira için herkes aynı yorumu duyuyorum. Vieira oyundaki en iyi C D M. Gerçekten Vieira oyundaki en iyi C D M. O yüzden çok keyif alıyorum. dört bir iki bir iki oynayacağız burada. He, bak dört bir iki bir iki artık. Bugün bu hafta dört bir iki bir iki deniyorum. kırk yedi altmış yedi hızlı oyun kur ve direct pass yapıyorum. Yani birazcık kaos. Ve ceza sahası için yedi, on üzerinden yedi bar verdim. Rafael Leao forvet, Mbappe forvet, Messi cam, Vieira C D M. Diğerlerini biliyorsunuz zaten. Ee, burada da talimatlar var. Durdurup bakabilirsiniz ya da klip alıp. Hocam eller soğuk. İlk maç Ultra Aslan. Adam çıkacak maçtan. Allah kahretsin, atamadım. Adam maçtan çıkacak. İnterneti değiştirip geliyorum. Çıktı ama benim hatam. Gol atmam lazımdı. Şimdi daha iyisi gelirse benim hatam. Ne, düz Neymar'la oynuyor. Fofana. Warriors. Bir daha deneyelim. Kimse maç yapmıyor benimle. Heh, bu adamı bulana kadar aradı. Ya iki rakip geçtik şu rakibi tekrar bulana kadar.
Hoppa, güzel oynadım orayı. Güzel oynadım. Hadi, aferin. Tamam, bu adam soğukkanlı iyi çıkacakmış. Oğlum herif bütün şutları bu adam bir şey yapıyordu lan. Beyler bu maç bu maç ağlatır. Ronaldo ağlatır. Hocam nasıl bir gol bu ya? Vallahi delirirsin. Hadi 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 hadi. Of, Paqueta be, aferin be. Offside yoksa o offside var mı? Yok mu? Yok yok, offside yok. Atak pozisyonu inanılmaz iyi. Kessiye'yi görüyorum da. Oha. Hadi oğlum. Oha. Bu arada çok iyi koşu yapıyor. Ha, bunu, bunun saçı, saçlarını kestir değil mi bu? A- aynen. Bunun saçları uzundu. Baksana şuna. Adam bir kez player switch yaptı. Onda da yok oldu işte. Çünkü off ball yapıyor abi herif. Full off ball yapıyor. Eli R birde izliyor arkadan. Arkada çay kahve ne yapıyorsa. Gazer, Taser, Gazor, Pazor. Kısaca bence tehlikeli. Güzel. Aferin. Bu adam bu arada kadrosuna göre çok saçma başladı. Çok büyük hata yaptı. Savunmadı, savunmadı, savunmadı. Aşırt. Hocam herkes pa- pazara gitti. And the Great. Dur şu Tots kartımı açayım, konuşuruz onu. İtalya, Tonali alırım. Immobile doksan altı rating lan. Yuh. Bu arada ben Immobile'yi izledim, çok şey ya. Diğer dribbling çok kötü. beş zayıf ayak vermişler. Arkasında bir tane daha top olabilir bu arada. Immobile'nin sıkıntısı dribbling ya abi. Bu arada bir şey diyeyim sana. Bayağı iyi attı ha. Çok yüksek rating verdi lan. Bak inanılmaz doksan altı rating. Çok yüksek. Allah. Aa, kocacım neredesin ya? Ben de seni arıyorum ya. Vay benim kocacım ya. O pas at Godson. Gelişine yapıştır Mehmet Ali. Huu! Tamam ya, onun da bir ailesi var. Oraya dönmek istediğini çok iyi biliyorum. Uç bakalım Messi. Haşırt. Oo, çok erken. Düşündüm bunu düşündüm. Kaleci açacağını düşündüm. İzleyelim. Bir dakika. Offside yok. Finish him. Fatality.
तेरा हुस्न बहुत मुझे भाता है, तेरा सुनना तो जी जाता है।
Nasıl? Çok iyi reklam değil mi? Vay benim anam babam sen beni hüpletmeye... Aa kocacığım neredesin ya bak. Beyler bu adam aç aç. Açlıktan yeni çıkmış bu. Carlos bu. Hadi. Yes. Şu reverse elastico çok güzel öne çıkardı beni. Bu adam bu arada aç. Futbolu aç.
İşte. O golü atamazsan Leo olmaz ki. Oğlum buradayım lan, sakin ol. Anlaşıldı artık ya. Al. Güzel oynadı. Anlaşıldı abi. Pasa basınca çıkmamasının tek bir sebebi var. O da bizim yavaş olmamız. Oo, göz sevinci. beş M S oynuyorsun göt. Hocam bir daha deneyelim. Hulit'i doksan. Emre Kayır mı lan bu? Emre Kayır dörtte oynamaz ama. Aferin Rafael Leao. Sonunda şu şutu çekebildik seninle ya. Şunu. Offside yok, offside yok, hayır offside yok. Kaçırma, aferin. Yakın direğe. Aferin Vieira. İyi bir oyuncuya karşı avantaj yakaladık. Hocam bitir artık şu maçı. Bitir. Let's go. Yani orada bir sekiz kimya Kent hastalıklı bu herif. İki tane düşük kimya hastalıklı. İkisi de fena kart değil. Hop. Aferin <laughs> Rafael Leo'ya bak. Yalnız adam çok şanssız. Tam belki çok iyi bir oyuncu ama çok şanssız başladı. O ilk golü yememen lazım hiçbir zaman. Oo. O top paket paket o pası nasıl verebiliyor mesela? Bunu daha çok konuşmamız lazım. Ceza sahası içinde. Tisma, düz Kante, Haziran ayındayız. Kesin yenildik. Kırmızı kart, kırmızı kart. Yes, kırmızı kart. Hadi at golü. Çık öyle. Çıkabilirsin. Şimdi çıkabilirsin. Şimdi çıkabilirsin kırmızı yedikten sonra. Hocam. Oh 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 oh. Pakete de böyle bir nefret nefretle vurmuyor mu? Hani böyle hakikaten vuruyor. Bakalım. Notorious. Çok güzel avantaj. Bak işte bunlar da iyi. Double flick yaptım ya. Normalde kaleciye gider top double flick'te. Bu sefer bu sefer yaptım, hata yaptım. Arbeyler güzel oynadı. Güzel oynadı. Savunmada hata yaptım. Oğlum defansım nerede benim ya? Hadi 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 hadi. G G. Tüm kaşıntılı herifler beni buluyor ya.
Hadi. Horos Horoskop. Burçlar hakkında konuşuyordum. Bang! Bang! Double bang! Bu, bu sana yeter. Sol ayağını lütfen at. Oo! Atsa var ya yıkardım burayı. İsmail kokuyu alıyor musun dostum? Ya nasıl bir herifsin ya? Niye ortada duruyorsun ya? Ya bu ko şeyi koymuş. Elleriyle şöyle şöyle yapıyor. Ah be, ah be abi ya. Oraya niye? Tamam tamam sıfırladım kendimi. Ee, yine sola atacak. Ya sen ne toksik bir herifsin ya. Ortaya atacağım pussy. Ya adam ortada durdu ya. İnanamıyorum ya. Ne kadar garip penaltı atıyor ya. Offside yok. Önü boş. Kaleci ball roll. Güzel. Vur artık. Ee... Bunu da kurtar da göreyim seni ya. Offside yok. Hocam çık maçtan. Bitirdik seni. Bitirdik. Vallahi bitirdik seni. H B G. Alert şeyim kaybolmuş da. G G. Jogo Bonito. Maşallah kardeşim benim. Hyperlink yapmış. Bu adam oyuncu belli. Hoppa. Ekstra dribbling. Orada böyle bütün map'i ters yatırdık. Yes! Yes Rafael Leo. İyi bir oyuncuya karşı. Mi? Buradan sonrası keyfi. Birmingham City. İngiliz herif. Ee, yes! Oğlum Kessie'nin şutu ne? Bunu ben duymuştum shot power'ın iyi olduğunu da başka yayınlardan. Of. Aferin Messi be. Aferin. Bu adam başka bir seviye ya. Fofana'yı kanatta oynatıyor. Sol bek oynatıyor ya. Hastalıklı herif. Aferin. G G. Hocam ne çabuk geldik ya. Bir anda on yediye geldik. Hocam on altı için, on sekiz için güzel bir maç. Ama dediğim gibi on dokuz olmadıktan sonra birazcık içimizde bir burukluk var.
Bang! Hastalıklı herif ne kadar iyi savunma yapıyor. Ne diyorsun ya? Bunları iyi atıyor bak. Finish him. Bitti. Ulan on dokuz yine yapardık ya. Aptalım yine yapardık on dokuz ya. Penaltılarda o herife yenilmeseydik on dokuz yapardık. Kendime söz verdim ama bugün yayına girmeden önce dedim ki hiçbir şeye sinirlenmeyeceğim, her şeyi alttan alacağım. Arkadaşlar aradığımız adam Dybala, Dybala nasıl okuyorsan artık. Lütfen ya. Lütfen Dybala ver bize artık ya. Hayatımızı kurtar ya. Uuu, Berardi. Bunların hiçbiri oynamıyor. Hakan var tabii oynamaz. Berardi de belki oynamayacak. Fodder olarak alıyorum yüksek rating diye. Hiçbiri oynamaz bunları. Şey düşünüyorum. Cuadrado mu almak mantıklı yoksa Vlahovic almak mantıklı? Cuadrado. Yani kırmızılar iyi değil ya. Benim istediğim... Benim kadroda oynamazlar da Dybala alacağım ben. Eğer Dybala'yı kimya alacak olursam e, şeyde hayatımı kolaylaştırır. Ya lütfen güzel bayrak olsun ya. Hocam Dybala ya, Dybala. Lütfen ya. Hakan. Hocam bayağı sevindik ya. doksan üç başka kart var mı? Arkası bayağı bayağı kötü arkası galiba. Neyse en azından iki yüz K Hakan para etmiyordur. Kadroyu kısaca özetliyorum. Courtois gayet başarılı. Hakim zaten inanılmaz iyi. Defans hattından memnunum ama Acuna birazcık istikrarsız bence. O yüzden yani sol bekte iyi değil. Orta sahada belki daha iyi olabilir ama sol bekte iyi değil. Messi kardeşim beş gol atmış ama on üç asist yapmış. Messi de gayet keyifliydi. Paqueta inanılmaz iyi. Çok memnunum. Çok memnunum Paqueta'dan. Vieira'dan da aynı şekilde. Yani orta saham Kessié büyüktür. Ee, Tonali kesinlikle daha iyiydi. Koşuları çok iyiydi. Atak pozisyonu doksan diyordu ama dört bir iki bir ikide yaptığı koşular çok iyiydi. Birazcık ağırlık vardı kartta ama onun dışında gayet başarılıydı orta saham. Mbappe zaten kırk maç otuz dokuz gol on dokuz asist. Kral. Ve geldik bu karta. iki nokta üç bin aldım. Ben iyi fiyat aldım ama bir şans verdim bu karta. yirmi altı maç yirmi yedi gol yedi asist. Size şöyle söyleyeyim. Gram hak etmiyor. Kart bacak boyunun uzun olmasından dolayı kaybediyor. Kısaca bunu söyleyeyim. Yani bacak boyu uzun olmasa bu kart inanılmaz iyi olabilir. Düz koşularda iyi, double flick'lerde iyi ama sağa sola kırdığın zaman birazcık saçma şeyler yapıyor. Ama bir şey dikkatimi çekti. Çapraz koşarken sola doğru, sağ ayağı, güçlü ayağı sola doğru vurduğu şutlar inanılmaz iyi gidiyordu. Bu benim bayağı dikkatimi çekti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.